Ne oldu? Kars'tan haber mi var?
Kazım Usta çevreye sormuş da Fikret'in izini bilen yok. Ama bu herifin bir tane amcaoğlu varmış. İstanbul'da galericilik yapıyormuş.
Ha. Onun yanına gelmiş olabilir diyorsun yani ha?
Abi ben bir gidip bakayım. Sen kıza göz kulak ol.
Kolay gelsin Sezgin abi.
Senin ne işin var burada Müjgan?
Ömer abi buralarda mı?
Şimdi çıktı.
Süper. Kız nerede peki, yukarıda mı?
Ceylan mı yolladı seni?
Yo. Ablam yatak döşek yatıyor, kafasını kaldıracak hali yok. Ben kendim geldim.
Sen ne yapacaksın ki kızı?
Ya Sezgin abi, herkes bu kızın hamile olduğuna inandı. Ya değilse? Bak Sezgin abi, bana beş dakika ver. Ben bu işi çözeyim. Kesin sonucu da sana söyleyeyim.
Çabuk ol.
Bir merhaba demek yok mu ya?
Merhaba.
Senin bir adın vardır herhalde. Rus kız aşağı, Rus kız yukarı. Nereye kadar yani?
Ne, ne diyorsun sen? Ben anlamadım.
Senin adın ne diyorum?
Kristina. Ne istiyorsun?
Çok bir şey istemiyorum. Tuvalete ufak bir ziyaret istiyorum sadece.
Ne?
Ceylan işe gelemeyecek kadar kötü durumdaymış, öyle mi?
Rus güzeli şimdilik rolünü iyi kıvırıyor. Ama yine de dikkat etmek lazım. Kız şu an nerede, ne durumda hiç bilmiyoruz.
Bence rahatla artık biraz.
Tamam. Tamam canım. Beklesinler biraz. Bir saate oradayım ben. Hadi. Kalktığımdan beri telefonla konuşuyorum. Başıma ağrı girdi resmen. Aytül!
Aytül'ün dışarıda işi var. Birkaç saate gelir.
Ceylan, o nerede?
İzinli.
Bu evin düzenine başkaları mı karar veriyor artık? Kimden izin aldı acaba?
Ben verdim. Ceylan zaten gelebilecek durumda değildi.
Dün akşam onun nişanı yok muydu?
Yok, iptal olmuş.
Taylan, bak bu yaptıklarının sonuçları bize de dokunuyor biliyorsun değil mi? Bundan sonra yapacaklarından haberim olursa en azından engel olabilirim.
Anne hiç nasihat dinleyecek havamda değilim. Hadi bak işe geç kalıyorsun.
Taylan, lütfen itiraz istemiyorum. Ayrıca şirkete gelmen lazım. Artık işlerle ilgilenmen gerekiyor.
Daha önemli işlerim var. Başka zaman inşallah.
O zaman ben de eve yeni birisini almak zorundayım. Mümkünse sadece evin işleriyle ilgilensin, Taylan'ınkilerle değil.
Ya şöyle güzel bir kız daha mı bulsak abla, ha ne yapsak? Hem Taylan'ın dikkati de dağılır biraz.
Hoş geldin Hacı abla.
Hoş bulduk Günnur. Ceylan nasıl?
İyi değil, yatıyor.
Ah, hoş bulduk yavrum.
Hoş geldin Hacı anne.
Bütün gece sizi merak ettim. Ceylan kızımı merak ettim.
Vallahi iyi değiliz. Nişan evi dedik, taziye evi gibi olduk.
Ben Ömer'imi yokladım. Allah şahidim olsun ki benim yavrumun bir suçu, günahı, kusuru yok.
Gönül isterdi ki öyle olsun. Ama yani...
Bak, ben Ömer'ime kefilim. Ne olur sen de içini ferah tut biraz. Nasıl olsa bu iş aydınlığa çıkacak.
İyi de o zamana kadar benim Ceylan'ım ne olacak?
Ya neden? Neden? Ya neden ben? Neden ben? Niye ya? Niye ben? Niye ben? Niye ben? Neden benim başıma geliyor bunlar? Neden benim başıma geliyor? Niye ben?
Ceylan yavrum! Geçti, geçti bir tanem, geçti bak ben buradayım, ben buradayım Ceylan.
Yavrum. Ay ne olur söyle, ne olur de Ömer yalan söylüyor, yapmadı de. Kız yapmaz öyle şeyler onlar. Kız yalan söylüyor de anne ne olur.
Ya yapmadı yavrum. Ömer'im seni üzecek hiçbir şey yapmadı. O senin gözyaşlarına kıyamaz yavrum.
Ay anne çok yanım yanıyor. Çok canım yanıyor, çok yanıyor, çok.
Her şey açığa çıkacak. O kız neden öyle yalan söyledi hepsini öğreneceğiz Allah'ın izniyle ya Rabbim. Sen ağlama, sil gözyaşlarını bir tanem benim. Hadi yavrum.
Niye ben ya, niye ben? Niye ben yaşıyorum bunları? Niye Ben yaşıyorum.
Müjgan nereye kayboldun sen?
Tamirhaneye gittim.
Müjgan ben sana ne dedim?
Ömer'le mi konuştun?
Yok abla, Ömer abi orada değildi. Ben kızı görmeye gitmiştim.
Bunun ne işi varmış orada?
Ömer abi onu oraya kilitlemiş.
Şey bu Fikret midir nedir? Ona ulaşabilmek için kızı elinde tutması lazımmış öyle dedi.
Ben gidip göreceğim. Yok. Hayır. Anne bırak.
Hayır, hayır Ceylan.
Anne gidip görmem lazım onu, bırak.
Kristina. Kızın adı Kristina'ymış.
Neyse ne. Bize ne kızın adından sanından. Ne olur Ceylan sen de bu gitme laflarından vazgeç ne olur kızım.
Anne bırak, gideceğim ben, göreceğim onu ya.
Yavrum. Ceylan.
Hayır.
Ceylan, ablacığım bak onunla değil senin Ömer'le konuşman lazım.
Hayır. Hayır ben gideceğim yine de anne, konuşacağım onunla.
Bence de gitme.
Niye? Bir şey mi dedi sana?
Yok demedi de e, ben kıza zorla test yaptırdım. Gerçekten hamile.
Ay, anne. Beni yalnız bırakın.
Ceylan.
Ceylan'ım.
Anne beni yalnız bırakın.
Ablacığım.
Ceylan'ım.
Anne beni yalnız bırakın.
Kızım ben sana karışma bu işe demedim mi?
Anne ne yapayım, ben de neler olup bittiğini anlamaya çalışıyorum ya. Baksanıza kız hamileymiş. Sayemde bunu öğrendiniz.
Sus kızım sus. Bir de girmişsin içeri pat diye söylüyorsun kıza.
Tamam Günnur tamam. Yeter artık yüklenme kıza şu kadar.
Bari kapısının önünde konuşmasanız.
Doğru söylüyor. Hacı abla gel şöyle soluklanalım biraz.
Hadi yürü.
Geç.
Hadi.